Kürşat Bey'e ben çok teşekkür ediyorum. Böyle Elazığlılara haberdar etti bizim etkinliğimizden. Çok da mutlu olduklarını iletti bana sabah. Kırmadılar, geldiler. Hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ediyorum size. Birkaç kelime etmek isterseniz sözü alayım.
Büyüleyici havasını teneffüs etmekten onur duyduğum, e, Türk kültürünün, Türk müziğinin zirvelerinden süzülüp gelen Harput musikisinin ulu çınarı ve benim kendisinin de elini öpme bahtiyarlığını kavuştuğum Enver Demirbağ anma konserine bulunmaktan mutluyum, çok gururlandım. Size teşekkür ediyorum bu anlamda. Kendimi bildiğim yaşlardan itibaren bu kültürün içinde ben de yetiştim acizane bir kardeşiniz olarak. Bu görev ömrüm boyunca her zaman benim heyecan duyduğum bir görev olmuştur. Bu kültürü yaşatmak adına. Sizlerden istirhamımız da bir dernek başkanı olarak kültür faaliyetlerinde bizi en önemli motive eden güç, kuvvet sizlerin varlığı. Lütfen bu tür faaliyetlerde bizleri yalnız bırakmayın. Böyle değerli insanlarımızı yalnız bırakmayın. Bu anlamda çok önemli emekler vererek böyle bir kültür faaliyeti hazırlayan Başak İkiz Hanımefendi'ye çok sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Minnettarımı sunuyorum. Bizim için çok değerli bir program. Bu anlamda bizlere